Erişilebilir iPhone'culardan herkese selamlar. Bu videoda Instagram'a gelen son güncellemelerden sonra bazı sekmelere erişim sorunlarımız ortaya çıktı. Daha önceden rahatlıkla erişebildiğimiz ama şu an bayağı sıkıntılar yaşadığımız durumlar var.
Konuşma.
Bunlara çözüm önerileri getirmek için bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bir anlatalım. Bu sorunlar ne? Örneğin daha çok Reels sekmesinde bir Reels'ı beğeniyoruz ya da göndermek istiyoruz ya da beğenmek istiyoruz, kaydetmek istiyoruz. Fiskeyle sağ yapıp beğen, yorum yap, gönder hepsini bulabiliyorduk. Ama şimdi en sonki güncellemeniz varsa bu böyle olmuyor. Yeni bir Reels'e geçiyor, o Reels kayboluyor. Daha çok bir Reels'ta bu sorun var. Ya da Reels olmasa bile ana sayfada paylaşmış olan bir video ya da bir fotoğraf olsun. Onun içine girdiğimiz zaman da bazen Reels kadar olmasa da sorun yaşıyoruz. Ama içine girmeden üstünden fotoğraf çeken, videoyu çeken gibi okutur da aşağı yukarı fiskeyle kaydırdığımızda bunları rahatlıkla bulabiliyoruz. Şimdi daha çok Reels için sanırım işe yarar bu. Bu sorunu nasıl çözebileceğimizi sizlere anlatmaya çalışacağım. Ama ondan önce şunu söyleyelim. Bu sorunu çözmek için ekrandan Braille girişini kullanıyoruz. Bunu da belirttikten sonra anlatımımıza geçelim.
Konu, Akıt Memo, Instagram, etkin. Eylemler var.
Şimdi ben Instagram'dan bir Reels açmış oldum. Ama duraklatma, oynatma onları da okumuyor. Biliyorsunuz hemen diğer Reels'a kayıyor.
Instagram, şimdi.
Yaşamışsınızdır. Yaşamadıysanız ben hemen bir göstereyim. Hiçbir şey yapmadan. Sonra anlatmaya devam edeyim. Giriyorum.
Uygulamada buluştu.
Instagram, kamerayı,
Örneğin
Kilitledikten sonra asla açamadığınız bu kutu çok
gibi gibi.
kamerayı aç.
Şimdi sesi kıstım. Çünkü duraklatmayı falan bilmiyoruz. Yapamıyoruz yani. Şimdi ne yapacağız? Şu an oynatıyor. Biz bunu nasıl birine göndereceğiz ya da beğeneceğiz? Örneğin beğenelim. Video oynatırken ekrandan Braille girişiyle beğen yazıyoruz ya da bir iki harfini yazabilirsiniz. Sonra ekrandan Braille girişiyle bir uygulamayı başlatır gibi iki parmağımızla sağ fiske yapıp uygulamayı açar gibi bu hareketi yaptığımız zaman o sekme geliyor. Önümüze direkt beğen düğmesi çıkıyor ve okuyor arkadaşlar. Aslında tüm olay bundan ibaret. Göndermek istiyorsak da gönder yazıyoruz vesaire. Denemeye çalışacağım. Telif yememek için çok az şey yapacağım.
Kilitledikten sonra
Burada ekrandan Braille girişini
veya çocuğunuzun sosyal
Ekrandan el girişi.
beğen, beğen diyorum.
E, U, E, B.
Sonra iki parmağımla fiske yapıyorum sağa. Beğen öğesine gidiliyor dedi.
13, beğen, düğme.
kullanmasını da engelleyebilir.
Beğen düğme dedi. Şimdi diğer öğeler için tek tek böyle yazmanıza gerek yok. Sağ fiskeyle gönder kaydet de çıkıyor.
Medya ve oyunlarda
O bir tanesini yazdıktan sonra gittikten sonra o öğeye diğerleri çıkıyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bu güzel bir şey.
Yorum yap. 260, yorum, gönder, düğme.
Bakın bu şekilde hepsi çıkmakta. Bu sorunu bu şekilde rahatlıkla çözebiliriz. Erişim sınırımız yok. Çünkü erişilebilir iPhone'cularda hiçbir zaman engel erişim sınırı yoktur diyoruz. Ve bizi destekleyip kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapıp yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri de açıp bizi takipte kalın diyoruz. Ve yeni videolarda görüşmek üzere.